Merhaba arkadaşlar. Bu uygulamamızda da bir trigger yazmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, trigger'da stored procedure gibi, stored gibi server taraflı bir çözüm. Stored procedure'lar parametre alarak çalışıyorlar. Çok avantajlı. Server tarafında saklanıyorlar. Programlardan çağırılarak kullanılıyorlar. Şimdi trigger'lar daha özel bir duruma sahip. Şöyle bir örnek tasarlayalım. Bizim Cari hareketlerimiz var ve cari sabitlerimiz var. Bir müşterimize cari hareket girdiğimizde, o girilen tutarın borç ve alacak olduğuna göre borç ve alacak olmasına da göz önünde bulundurularak arkadaşlar ne yapmamız gerekir? Gelip bilgili kişinin borç ve alacak bakiyesine yazmamız lazım. Şu anda sıfır olduğunu görüyoruz çoğun. O zaman cari hareket üzerine bir trigger yazıyoruz. Cahar üzerine. Ee, adına Cahar Insert diyelim. Yani hareket giriş anlamında olsun. 10 Cahar tablo üzerinde yazılacak. Arkadaşlar. For diyoruz. Insert mi? Update mi? Delete mi? Biz Insert için yazalım. Yani Trigger'ı oluşturduktan sonra cari hareket tablosuna bir Insert ettiğimizde hemen müşterimizin Update El evet, diyelim. Kod kısmına geçelim. Update. Caha sabit. Kimin? Yapacağız update. Set. Borç bakiyesi. Eşittir. Borç bakiyesi. Borç B. Artı. Trigger. E, artı. Girilen. Cari hareketteki girilen değer. Kimin hareketi? Update edilecek. Cari ID. Eşittir. Trigger'da. Girilen kişinin cari kodu. Ha, o zaman buraları da dolduralım. Select. Evet. Tutar. From. Insert. İşte triggerlar için önemli bir bilgi. Triggerlara girilen hareket tablosuna girilen değer. O an için insert tablosunda saklanıyor. Ve triggerımız tetikleniyor insert için. Buradaki değeri alarak bizim yazdığımız kod buradaki değer alarak ilgili işlemi yapıyor. Demek ki girilen hareket, girilen değerler inserted saklanıyor. Aynı şekilde deleted de silinenler saklanacak. Peki kimin şeyi? Yine girilen cari id'nin arkadaşlar from selected'den. E, ee, inserted'den pardon. Evet. evet hazır. Tabi biraz daha geliştirelim. Borç ve alacak için yapalım. If e, select işlem, değil mi? Borç ve şeyi buradaydı. İşlem from insert tablosu yine. Den gelen eşittir b ise borçsa bu işlemler yapılsın. bir bekinende alalım. Yok. A ise A ise arkadaşlar bu sefer alacak bakiyesi için çalışsın aynı kodlarımız. Pekala trigger'ımızı yazdık. Şu şekilde seçip çalıştırarak trigger'ı ne yapmış oluyorum? Oluşturmuş oluyorum. Gidip tabloda aslında buradan da görebilirim. Refreshlendiğinde arkadaşlar. Aynı şekilde trigger'ımı buradan da yaratabilirdim. Grafik ekranlarla ama hani SQL kodlaması olarak buraları tercih ediyoruz. Peki tamam trigger'ımız nasıl çalışacak? Cari harekete bir giriş yapmaya çalışalım. Önce cari sabitlerin bakiyesini olmazsa bir görelim. A1001'in bakiyesini görelim. Ona bir giriş yaptığımızda ne olacak? Şu anda şu kayıt borç alacağının ne olarak görüyoruz? Sıfır olduğunu görüyoruz. Harekete bir giriş yapalım. Tarih formatımız farklı olabiliyor. Onlara veri girerken böyle manuel dikkat etmek lazım. Zaten en önemli şeyler veri tabancılıkta da olsa arkadaşlar veri türleri programcılıkta her zaman önemli. Çünkü program dilinizde farklı, veri tabanların hepsinde farklı bunları dönüştürmek. Yani sanki gönül istiyor ki her şeyi karakter olarak depolayalım, istediğimiz gibi çevirip çevirip kullanalım. İşte virgüller, kuruşlar hep problem olur. İşlem numarası ortak olacak. Cari aidimiz A1001 olacak. Ve borç girelim, 100 lira girelim. Evet, Şimdi gidip ca sabite bakmamız lazım. Sorguyla da bakabiliriz. Biraz önce sorgularımızı yaratmıştık. Ee, 101 numaranın gidelim bakalım. Borcu, evet 100 lira. Peki daha testimizi devam ettirelim. Bir 100 lira daha girelim. Mesela 200 olduğunu görelim arkadaşlar. Olayın. İşte mi girmiyoruz? A 1001 diyelim borç diyelim. Evet. Şimdi ne görmemiz lazım? Orada 200 lira olduğunu görmemiz lazım. Tekrar sorgumuza gidelim. Evet. 200 lira olduğunu gördük. Demek ki yazdığımız trigger çalışıyor. Harekete bir veri girildiğinde otomatik olarak devreye giriyor. Girilen rakamı yakalıyor. Insert tutu içerisinde onu alıp ilgili kişinin yine kodunu alıp oraya ekliyor. Evet arkadaşlar bu çalışmamızda bir trigger yaptık. Yine ticari hayatta düşünürseniz girilerin silinenin hemen diğer tablolara yansıması gerektiğinde triggerlar server taraflı bir çözüm. Çoğu ticari paket programlarda da triggerlara tabi yer verilir. Yine aynı şekilde storage procedure'lara yer verilir. Bunlar SQL sorgulamasında, SQL kodlamasında önemli bir yer tutar çünkü e, olayı daha kurumsal yapar herkes bunları kullanabilir bu yapıları planlı bir şekilde bunları tasarlamak yapmak gerekir e, admin tarafına gösteren görevde tabii ki bunların gördüğünüz gibi çalışması bunların güvenliğini ayarlamak e, tarafından yine admin tarafında ilgilendirir e, kodlayıcı kişi de yine arkadaşlar e, veri tabanını bilerek, yapısını bilerek, en uygun şekilde trigger ihtiyaçları bilerek, triggerları, stored prosedürleri veya user defined function olacak. Birazdan onları arkadaşlar e, planlayarak yaratacaktır. İyi çalışmalar dilerim. Tekrar görüşmek üzere.